Allah razı olsun Gafur hocam, çekeyim mi? Allah razı olsun Gafur hocamdan, kreşimizden, çocuklarımızdan, vatana millete hayırlı olsun. Şu binlerce, Allah nasip eylerse binlerce çocuğumuz gelecek buraya. Güneş havadan e, faydalanalım, sulayalım onu, çocuklarımızı toprağa sevdirelim. Bu meşhur ağaçtı. Nereden geldi? Çanakkale şeyde neresiydi orası kızım? Balıkesir'den Seyit Onbaşı'nın doğduğu topraklardan, Havran'dan aldım geldim. Özel bir, bir saatlik yüz kilometreden aldık geldik ekçiyi koy.
Öksüzlerin kardeşi, güzel insan Dursun abime teşekkür ediyorum. Bize katkılarından dolayı. Bu ağaç da kendisi gibi çocuklar için, torunlar için inşallah ömürlük olur. Buradan gelen bütün canlılar, faydalanan hepsinin hayrı, sevabı kendisine olur. Kendisine teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Çocuklarımızla beraber. Evet. Hadi bakalım, tutun bakalım beraber.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, hadi, hadi.
Haydi bakalım.
Avukatım sen de gel. Bismillah. Allah, Allah razı olsun bu çocuğumuzdan. Bak. Bu ağaç nerede? Bak. Gel. Bak. Bu nerede? beş yaşındadır hocam. Evet. Filizlerdik. Allah razı olsun sizden. Hocam şimdi Allah razı olsun.
Teşekkür ederim.
Bak ektik onu. Ancak yuvasını ancak doğru mu? Tamam bir daha dur. Arkadaşım ne dersin hemşerim benim? Geç şu tarafa, senin nurlu yüzünü de çekeyim.
Her şeyin hayırlısı.
Gel.
Çoluk çocuklara, okula, anaokuluna hayırlı olsun.
O şu tarafa bak. Yüzünü görsün. Annene babana der misin bir şey burada memleket?
Selamlar buradan Trabzon'a.
Trabzon'un hangi neresindensin abi?
Akçaabat, Akçaabat.
Allah razı olsun derim. Benim benim slogan ne biliyor musun? Laz, Türk, Kürt, Sünni, Alevi. Hepsi tek bayrak, tek yumruk hocam. Kur gibi devir ama beş olacak. Beş tek bayrak, tek yumruk. Doğru mu Gafur Hocam?
Harika bir.
Allah razı olsun. İyi ki de yaptık onun bir proje. Sağ olun, var olun. Şimdi kapatsak bastıracağız onu. Allah razı olsun delikanlı seninle de. Açılışımız var ileri doğru. Kızım iyi bastırayım onu bak. Sun. Allah razı olsun. Bak aldım seni. Bu topraklarına Bergama'dan çıktık Kozak. Kozak yaylası var. Ondan sonra Hülya Avşar'ın nereden idi Hülya Avşar'ın şeyi?
Dikili mi?
Ayvalık. Ayvalık'tan geçtik.
Ayvalık.
Efendime söyleyeyim Seyit Onbaşı'nın doğduğu toprak Havran'a, oradan aldık geldik hani. Özel bir ağaç idi bu. Doğru yıkalım onu, yamuk olmasın.
Şimdi ağacı, ağacı diye sanıyorum.
Yamuk ekersek onu ağaçımız yamuk gidecek, yamuk birlik gidecek. Tabanına kadar gömdük onu. Tamam kardeşim sağ ol.
Al tamam.
Hemşerim, Trabzon hemşerim.
Toprağı şöyle vereceğiz. Bir saniye Dursun abi. Dur bakalım.
Allah razı olsun. Oldu değil mi? Bıçakla kesiyor onu. Bıçakla kesiyor onu. Bıçağımız, bıçağımızdan keselim onu. Allah razı olsun. Bak hocam, Gafur hocam ilk çekelim. Çekeyim mi? Gafur hocam onu en son aşamayı noktayı, puf noktayı o yapar hemşerim. İlerler. Arkadaşlar bekliyordu. Ne zaman açılırsa herkes kızı bekliyor. Dur bakalım dedim.
Onu kaydettim. Allah sevdiklerini e, bütün emmişlerimizin mekanını cennet eylesin.
Hacı Kahveci.
Uç günü fani dünya. Allah razı olsun Gafur Hocam. Tanıştık bundan. İlerleyen günlerde yollarımızda ben de sular yapacağım. İyi ki de oldu. Allah razı olsun. Sanki ağaç var mı yok mu? Karadeniz'in kafası biliyor musunuz arkadaşlar? Zehir gibi Gafur Hocam'ın kafası çalışıyor. YouTube'a yayınlayacağım Gafur Hocam. Gururlanacak ki. Vesile oldu buraya yapmamıza. Tanıştım onunla, memnun oldum. Allah razı olsun. Buraya ağaç var mı yok mu belli değil, değil mi Gafur?
Teşekkür ederim. Allah kabul etsin. Çok güzel oldu.
Ya gömdük onu tabanına kadar.
Harika oldu.
Bunu en sonunda Ofli kardeşim asker selamı versin buraya. Büyüklerin ellerinden, ufakların gözlerinden. Herkese hürmet eder. Sağ olun, var olun.